Herkese arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün videomuza yepyeni bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün şimdi yapmamız gereken şeyleri söyleyeceğim. Bedwars'ın üçüncü bölümü geldi arkadaşlar. Ee, hangi takım olduğumu bilmiyorum. Birisi demiş ki e, buradan karakterini değiştirebilirsin falan demiş. Ee, kardeşim çok teşekkür ediyorum ama yetenekler de demişsin. Ee, teşekkür ederim. Buradan zaten ben yaptım bayağı. Şimdi oyuna başlayacağız. İnşallah. Nerede yazıyor saniye? Başladık mı başlamadık mı? Yo. Bakayım ben. Aa ben maviyim. Aa başladık. Mavi takımım. Koş koş, ilk ben alacağım. İlk ben aldım. Yapacağım şeyler şunlar olacak. Tamam, blok aldım. Direkt kılıçla e, dalacağım. İnşallah bunlar kapatıyordur. Ha tamam, iyi yapıyorlar. E, Bedwars'ın üçüncü bölümü geldi arkadaşlar. Ve bu arada Fiforey'e de yeni videolar atmaya başladım. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu kanalda abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bayağı seviyorsanız Minecraft Shorts'lara da gelecek. Tekrardan. Şuradan şunu yaptık mı? Hop. Tamam. Bayağı yani şey işte. Şunu şimdi biriktirmek gerekiyor ya. Alo, kırmızılar gelmiş. Ben seni bitirmedim mi? Diyeceğim de alo kırıyor. Kırıyor lan, yeter gidecek. Düşürdüm düşürdüm düşürdüm. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hallettik. Basitti. Şimdi şuradan. Şöyle ok atsam acaba kime gidiyor? Bence o hiç kimse. Şöyle bir ok deneyeceğim. Şöyle. Atıyorum ya. Belki birine geliyordur. O sırada biriksinler. Hah, birikmişlerdir. Hop. Tamam. Şunlardan al. Tamam. Bir de şundan almak gerekiyor. Hadi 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 hadi. Dalacağım ondan sonra. Hadi bakalım, bismillah.
Ben gidiyorum. Ha, bizimkiler yol yapmış buraya. Ona elmas alalım bir. Ondan sonra büyü basıp ortaya gideriz. Elmas set olmaya falan çalışacağım. Ben onu nasıl ortadan geçirdim? Tam da alacağım yeşile. Yeşile de almaya gidiyorum. Fark etmez ya bence yeşil. Yeşilin yatağı zaten kırılmış. Bir tanesini halletsem bir şey olmaz. Zaten hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ne oldu? Ne oldu bana? Alo. Allah. Öldüm. Alo. Adam kıracak yatağı. Kaplayın şu yatağı. Acil kaplayın. Lütfen yatağı kaplayın. Kaplasana çocuk. Heh, tamam. Ödüm patladı. Gidiyordu. Gene başladık şimdi ya. Öldürecektim. Nasıl ölmedi onu da anlamadım. Ama sanırım aa, bir tane kişi kalmış. Sanırım o da o. on iki olsun öyle alacağım. Tamam. Tekrardan gidiyorum. Ve birileri geldi. Yatak gitti. Yatak gitti. yüzde yüz yatak gitti. yüzde yüz yatak gitmişti zaten. Dal. Hiçbir şey yapamayız. Dalmamız lazım sadece. Yapacağımız şey sadece dalmak. Hiçbir şey yapamayız. Başka öldüm. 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 Yapma. Yapma. Lütfen yapma. Lütfen yapma. Gelecek dur. Çok hızlı bitti. Kaybettik. İkinci bölüm. İkinci bölüm diyorum. İkinci Bedwars'ımıza geldik şu an. Arkadaşlar bayağı zorlanıyorum. Bu emeğim karşılığında lütfen video like da abone olmayı unutmayın. Burada elli abone olmaya çalışıyorum. Ve birinci kanalım yani Fiforey'de de yüz abone olmaya çalışıyorum. Lütfen oraya da abone olmayı unutmayın. yüz abone olduğumda bir sürpriz sizi bekliyor olacak. Ee, birazcık biriksinler. Hop. Şimdi on iki olması gerekiyor. Bizim yatağı mükemmel kablolar. Vallahi çok tebrik ederim. Ben tap, ben tap kaplayacağım ya. Vallahi bıktım. Burada bu çubuk ne işe yarıyordu? Bakayım.
İyi bir şey yaramıyormuş. Şunu da ben şöyle yapayım. Bir de ok alayım. Sarı geldi, sarı geldi, sarı geldi. Geldim işte dostum. Yüzün gülsün mü? Ee, zaten gitti ki. Koş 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 koş. Şuradan birazcık şeyler alalım. Daha blok alamamışım da. Şunu al. Başka bir şey almayacağım zaten. Ateş topu bir tane daha alabilirim. Aldım. Tamam. Annem başka takım zannettim. Biri geliyor. Hem de acayip bloklar koyarak. Vurabilir miyim? Vuramıyorum. Adam Adam niye böyle davranıyor? Aha vurdum. Aha tekrar vurdum. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Yardır, yardır. Okları yardır. Aha vurdum. Oğlum sen bitmedin mi? Ah, şimdi düş bakayım. <laughs> Mükemmel düşmedi mi? Sarı takımlar bu arada kesin sinirlenecek bize. Biz bittik. Alev toplarını bayağı yenilememiz lazım. Ne oldu? Ne oldu? Oo, green gelmiş. Green gelmiş farkında değilim. Green gelmiş farkında değilim. Elmas kılıcı var, öldük. Yatağı kırmadılar değil mi? Hı. Abi yeşili öldürmemiz lazım. Direkt dal. Dal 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 dal. Öldürürüz haydi haydi beyler haydi. Res. Alo öldüremedik. Blok blok blok. Tamam iki yüz altmış dokuz tane. Ya gene mi zırh alacağız? Vallahi bıktım. yirmi iki olması lazım. Bizimkiler şu yan tarafı e, boşta bırakmış. Şimdi sarılar. Oğlum ne yapıyor lan bizimkiler? Bizimkiler ne yapmaya çalışıyor? Aa düşürdük. Aa bu arada olmuş ya. Burada bir tane daha şöyle yapayım. Bir tane de şunu alacağım. Bana yeterli bunlar. Yeşiller bize birazcık sinirlenmiş sanırım. Ateş topu almayı unuttum. Birazcık kazma alayım. Baltaya gerek yok ya. Ya da balta da alayım. Birazcık ben biriktirip geleyim hatta isterseniz. Ya da boş ver ya.
Annem sarı takımdan biri zannettim de o yüzden. <laughs> Allah'ım bu nasıl bir şey? Tamam. Şimdi buradan... Tamam. Birazcık ateş topu daha. Tamam, yeter bana. Şuna da blok alayım. Green geliyormuş zaten. Kardeşim hiç gelmene gerek yoktu ya. Ama bak. Sen niye geldin ki kendini yoruyorsun? Burada vur. İkimiz de sanırım ok kullanmayı bilmiyormuşuz. O, öleceğim böyle. Kaç. Ok sıkıyor hala. Geldi. Hocam hiçbir şey yapamıyorum bu arada. Canım çok az. Dolmuyor. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Seni engelleyemez miyim zannediyorsun sen? Ha? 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 Engelleyemezmişim. Alo takım, siz ne yapıyorsunuz? Okluyor ya. Şaka mısın? Yatak gidecek şimdi. Saldırın şuna. Saldırın şuna. Saldır. Saldır. Nerede? Nerede bu Allah? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Abi kıracak, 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 kırıyor. Kırıyor, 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 saldır. Saldır oğlum. Hadi be oğlum. Abi hiç kimse engelleyemiyor bunları. Yatak gitti bu arada. G G yatak. Bizimki o öldürdü. Öldürdüm be. Şunları al bari. Şunu almalıyım. Aldım. Şunu da alayım. Tamam. Birazcık blok alayım. Bir de şu lazım bana. Üç tane yeter. Haydi bismillah. Ya bizimkiler neden burayı boş bıraktı? Bizim yatak gitmedi değil mi? Şaka mısınız siz? Alo. Yatağı boş bırakmışız. Bunlar şey yapıyor. Tamam, yatak bende artık ya. Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Alo. Yatak gitti. Ben dedim size ya. Ben buraya gireceğim. Ya da girmeyeyim, dur. Biraz gelişeyim.
Bir sürü alev topu kazanacağım. Ondan sonra içine gireceğim. Sanki yokmuşum gibi. Ama şu aletle bulabilirim bunları. Öyle bir sorun var. Oba hocam. Bütün yeşiller gelmiş buraya. Bütün yeşiller gelmiş hocam buraya. Nasıl bir şey ama? Hop alırım bunları. Sinirlendi bana sanırım. Sanırım birazcık <laughs> sinirlendi. E ne kadar almış olab- ne almış olabilirim ki diyecektim. Görünmezlik iksiri. sekiz tane alev topu. bin yüz seksen dört tane şeyim var. Neydi onun ismi? Bu ne işe yarıyordu? Yamaç paraşütü. Ne işe yarıyor ki bu? Aşağı atlayıp görebilir miyim diyeceğim de hayır ya. Boş verelim. Zor anlamında da belki kurtarır. Bu görünmezlikti değil mi? <gasps> Oo! İşe yaradı. Şimdi sen seni bitirmedim mi ben? Hadi bakayım. Bak ya. Seni bitirmedim. Seni bitirmedim mi ben? Anladı, anladı, anladı öleceğim. Anladı öleceğim, anladı öleceğim. Koş. Allah'ım kırmızıya gidiyorum ama ben. Aa, kırmızıda hiç kimse yok zaten. Peşimden gelmiyor değil mi? Tamam. Tamam, hala da orada bir şeyler birikiyordur belki. Belki bir şeyler toplarım. Tamam, hiç kimse yok. yirmi bir tane bir şey birikmiş. otuz birmiş. Alev topu yok, altın elma, altın elma, altın elma, altın elma. Ye ye ye, canım dolsun hemen. Ye hemen ye ye ye. Doluyor. Buradan bayağı şey yapmalıyım. Tamam, artık bayağı bir şeyim var. Zırhımı fullleyeyim. Ne yapabilirim ki başka? Bir tek ben kalmışım bu arada mavi olarak ve ben yeşille kapışıyorum. Bir tek ben varım. Ortayı toplamam lazım. Şurada elmas bayağı birikmiştir. Ya bu nasıl bir iş ya? Ben bittim bu arada. Ama bir sürü şey toplayarak aslında şey yapabilirim.
Sıradaki şeyleri de al. Geldi. Geldi. Abi ben bittim, öldüm. Aa bir dakika, Zafer yazıyor. Zafer yazıyor. Arkadaşlar yenmişim. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Zafer yazdı ve kazandık. O zaman bay bay.